Şimdi piyasalarda genç menajer arkadaşlarımız oldukça fazla. Yeni yeni katılanlar da oldu bu işi meslek edinenler. Futbol oynamış bırakmış veya futbolla ilgili olan çok sayıda genç arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımızın bir kısmı zaman zaman yanımıza gelerek, yani bir değil birkaç arkadaşımızın önerdiği futbolcular oluyor. Bize niye öneriyor? Fikirlerimizi almak istiyorlar. Şimdi ben de fikrimi beyan ederken soruyorum. Mesela yanımıza son gelen menajer genç arkadaşımızın söylemi. Abi elimde böyle bir futbolcu var. Trabzonspor'a önermeyi düşünüyorum. Ne dersiniz diye. Futbolcu için şu soruyu soruyorum. Jaja, Yattara veya Kolman tadında mı? O kalitede mi diye bir sorduğumda mıh ediyor. Değil yani. O zaman şu cevabı veriyorum. Bana izletme, zamanımı alma diye. Çünkü ben bu tür futbolcuları izledim. Onları gördüm. Onların altında bir futbolcuysa kesinlikle tavsiye etmem. Ancak şunu da ilave ediyorum bir espri olarak. Trabzonspor önüne gelen futbolcu kaptırıyor. Yani sen de başarabilirsen ki başarabilirsin, sen de bunu yapabilirsin diye. Ha hiç olmadı, Maradona tarzı bir futbolcu bul, onu izlet ve ardından başka bir oyuncu getir, ona benzeyen başka oyuncu gidip ona imzayı attır diye. Şimdi bunları neden söylüyorum? Vaktiyle Trabzonspor'un anlaşmış olduğu bir futbolcu vardı. Bakın bu gerçekten yaşanmış bir olay. Şimdi oyuncunun adıyla takımdaki diğer futbolcunun adı da aynı olunca, ki hatırladığım kadarıyla Mehmet'ti, Bordo Mavili ekip hedefinde olan, yani onlara tavsiye edilen ve beğenilen o Mehmet'i alacakları yerde yanlışlıkla gidip diğer Mehmet'i alıp takıma katmışlardı. Böyle bir durum, gelişme yaşanmıştı ve gerçekten işte kaptıran kaptırana gidiyor. Ama bundan sonra bunun olmaması gerekiyor. Bir de fıkra aklıma geldi. Onu da anlatmak istiyorum. Nasıl olsa beni izlemiyorsunuz arkadaşlar. Ben de ısrarla Trabzonspor videosu yapıyorum. Niye yapıyorum bunu da bilmiyorum. Sizlere yapmayacağım dedikçe daha fazla yapıyorum. Bakın günün 3. videosu ki geç saatlerde. Çünkü son dakika gelişmesi var. Biraz meraklı kalın. Ve tabii ki sonuna kadar da izleyin. Şimdi şöyle bir fıkra var. Dinleyince çok hoşuma gitmişti. Trabzon ve Rize imamları bir iddia maçına çıkıyorlar ve kıran kırana mücadele bekleniyormuş. Trabzonlu imamlar uyanık ya, Bordo Mavili ekipte forma giyen ne kadar futbolcu varsa her biriyle anlaşıp onlara kıyafetlerini uydurduktan sonra sahaya sürüyorlar. Ama maçtan Rize'nin imamları galip ayrılıyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi bir tarafta Trabzonspor'un oyuncuları var, diğer tarafta Rize'nin imamları, ama sahadan galip ayrılan taraf Rize'nin imamları oluyor. Meğer Rize'nin imamları da gitmişler. Arjantin milli takımında ne kadar futbolcu varsa her birini ayarlamışlar. Onlara kılık kıyafetlerini giydirip sahaya sürmüşler. Yani dinleyince çok gülmüştüm. Öyle espriler var. Ve devam edelim. Trabzonspor'da neler oluyor, bitiyor. Lafı da uzatmayayım. Ağzımı açınca susmak nedir bilmiyorum. Ama biraz da yorgunuz arkadaşlar. Şimdi futbolcu önerirken böyle genç arkadaşlarım dediğim gibi yanımıza geliyor. Size bir tavsiyem olsun. Tarık Üstün'ü takip edin.
Futbolcunun kalitesi konusunda yorumları ondan alın. Çünkü sıkı takip ediyor. Hatta Trabzonlu ve Trabzonsporlu olan bir dostum var. O da futbolu sıkı takip ediyor ve Trabzonspor videolarımla ilgili olarak kendisiyle görüşüyorum. Bir bağlantı sağlayabilirsek onu da yayınlarıma alacağım. Ve Lundstram arkadaşlar, oradan başlayalım. Onunla ilgili size bir yorum yapacağım. Tarık Üstün'de yorumu bu yöndeydi ama biraz daha takip edin. Mesela Borna Barisic ile ilgili yaptığı yorumlar gerçekten keyif verici yorumlar. Yani futbolcu hakkında merak ettiğiniz tüm soruların cevaplarını onun yorumlarında bulabilirsiniz. Ama Lundstram'la ilgili bazı cümleler kullanacağım. Şimdi Trabzonspor Başkanı evveliyatında şöyle bir cümle kullanmıştı. Ağzınızı açık bırakacak futbolcular alacağız diye. Yani böyle iki isimden bahsetmişti. Ama Lundstram için öyle diyemeyiz. Yani ağzımız açık kalacak, bizleri hayrete düşürecek transfer diyemeyiz. Ama sağlam bir transfer olduğundan bahsedebiliriz. Görev adamı olduğundan bahsedebiliriz. Bir tank olduğundan bahsedebiliriz. Kaldı ki böyle hani güçlü kuvvetli futbolcuların çoğu hantal olur. Ama Lundstram için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü oyuncu hem atletik hem kuvvetli hem de mücadeleci. Yani ön libero ki savunma anlamında oldukça iyi. Zaten Türk futbolunda özellikle Trabzonspor savunma anlamında sıkıntılar yaşayan bir takım olduğu için bu transfer onlara iyi gelecek. Bordo Mavili ekibi iyi gelecek. Bunu belirteyim. Yani sağlam bir ön libero aldı. Kaldı ki ezelinden beri şu cümleyi kuruyordum. Trabzonspor'un almış olduğu ön liberoların çoğu çok gevşek. Yani yumuşak, gevşek ve yumuşak karnı olan bölge haline gelmişti. Ve bunun artık son bulması için şöyle güçlü, kuvvetli, dirayetli bir futbolcuya ihtiyacı var. Hatta birkaç futbolcuya. Bu noktada hani yanındaki oyuncu biraz esnek, gevşek veya yumuşak olur. Onu tamamlayacak kişinin de böyle sert ve güçlü, kuvvetli olması gerektiğini ifade ediyordum. Böyle düşünüyordum ve düşüncelerimi de aktarıyordum. Fakat bu sefer beni dinlemiş olsalar gerek ki Lundstram transferini gerçekleştirdiler. Yani memnun kalacağınız, mutlu kalacağınız bir isim. Böyle söyleyebilirim. Ancak biliyorsunuz Trabzonspor'a geldikten sonra futbola küsen futbolcular da oluyor. Umarım Lundstram da bu isimlerden olmaz. Ve devam edelim. Kulüpler anlaştı dedik. Şimdi aslına bakarsan son dakika transferi diye geçtim ama bu son dakika transferi bu akşam saatlerinde bitmiş oldu. Biz de kafamızı kaldıramıyoruz arkadaşlar. Her zaman maç izleyemiyoruz. Süper Lig'de 4 takım dışında hiçbir maçı izleyemiyoruz. Çünkü sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Oradan haber al, buradan haber topla, harmanla, servis et, şudur budur derken akşam saatlerinde gördüğünüz üzere beyaz ışıklar altında sizlere gelişmeleri aktarmaya çalışıyorum. Geç kaldığımız da oluyor ama dediğim gibi gazetecinin saati olmaz. Biz de onlardan biriyiz. Ve evet, Deniz Durakış transferini Trabzonspor sonlandırdı. İyi bir santrafor oldu. Bakın, hamle santraforu olarak iyi bir ismi kadrosuna katmış oldu. Oyuncuyla daha önce anlaşmıştı. Zaten bu transferi bitti diye servis etmiştik. Ancak kulübü Standart Liège'de anlaşamayan bir Trabzonspor vardı. Kaldı ki Draguş'un takımının isteği 3 milyon avro olunca görüşmeler tıkanmıştı. Arada hem Roman futbolcunun gayreti hem de menajerin çabası işe yaradı ve Trabzonspor Kulübü ile anlaşmaya vardı. Anlaşmanın detayları da şu yönde. Oyuncuya ne kadar para vereceklerini öğrenemedim ama 1.7 milyon euro bonservis, 500 bin euro bonus ve karşılığında 3+1 yıllık anlaşma sağlandı. Yani hem kulübüyle hem de futbolcuyla, zaten futbolcuyla evveliyattan sağlanmıştı. Şimdi son olarak kulübüyle de sağlanmış oldu. Şöyle düşünüyorum. Bakın şöyle düşünüyorum. Trabzonspor'un iyi bir transfer yaptığını düşünüyorum ama hani forvet bölgesinde şimdi bir elinde manyak bir santrafor var. Böyle bir santrafor varken hani oldu da hani Afrika kupaları oldu, sakatlık oldu, şu oldu, bu oldu gibi oynayamadığı maçların hesabını yaptığınız zaman gol kralı olurdu diyeceksiniz ama böyle durumlar söz konusu olduğu zaman böyle halı sahada maç yapar gibi rakibine tokat atan bir amatör futbolcuyla, ki kimden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Böyle futbolculara muhtaç kalacağı yerde elinde oyuna sürebilecek olduğu Deniz Draguş kalitesinde bir futbolcusu oldu. Yani bu Trabzonspor için sevindirici bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki böyle futbolcuların her bölgede olması gerekiyor. Bakın bir noktasını eksik bırakmaması gerekiyor. Sonra keşkeler, keşkeler dememek için. Deniz Draguş'u biliyoruz, tanıyoruz. Aslında Trabzonspor Neymar'ı istiyordu. Bakın bunu da belirteyim. Sivasspor'un futbolcusunu istiyordu. Ancak Sivasspor'un isteği çok fazlaydı. 6 aydan beridir Sivasspor forması giyiyor. Oyuncu kendi ülke basına daha çok yeniyim ve bonservisinde aşağı inin talebinde bulunamam diye bir açıklama yaptı. Ve oyuncunun isteği tabii ki şu an için biraz daha yoluna devam etmek ama Sivasspor'un isteği daha fazla oldu. 10 milyon avrodan kapıyı açınca gerek Trabzonspor gerek ona talip olan diğer Türk takımları geri vites yaptı ve transferinden uzak durmaya başladılar. Böyle bir gelişme olduğu için de aktarmak istediğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.